Hafif bir presle arkadaşlar, şu şekilde yerine koyduk. Bakın gördüğünüz gibi bu cihazı kullananlar bilir. Kullanmayanlara gösteriyorum. Ben bu bardakla seviyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde aldım. Manuel olarak bastık. Şu anda havasını aldı. Şurada bırakıyoruz. Kendiliğinden gördüğünüz gibi. Ben bunu bir kez daha yapacağım. İçerideki granüllerin ikinci presiyle beraber içeceğim. Sertlik kıvamı bu şekilde olacak. Bir saniye tekrar aldık. Boşluğunu verdik ve gördüğünüz gibi evet, işte kahvenin özü burası. Bunun üzerine süt, su ya da çeşitli alkollü içeceklerle kokteyl bazında, kokteyl anlamında da çok farklı içecekler elde ederiz. Teşekkürler. Görüşmek